İzleyicimiz borsadan e, hisse senedi alıp satmak caiz mi diye sormuş. Bu hisse senedini aldığımız firmaların da kriterleri ne olmalı?
E zaten e, yani bir şeyden hisse senedi almak aslında o organizasyona ortaklığımızı ifade eder.
Evet.
Peki organizasyonun ne olduğunu, hangi işlevi sürdürdüğü, faaliyetlerinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani düşün, dini hassasiyeti olan insanlarız. Eğer ben bu organizasyonda ortaklığım ona oradaki işlem, iş ve işlemlere de ortaklığımı gösteriyorsa hissem oranında, ben neyim orada yapılan icraatlardan da neyim? Hissem oranında mesulüm. Peki benim değerlerimle örtüşüyorsa eyvallah, bundan mesrur ve memnun olurum. Peki benim değerlerimle örtüşmeyen faaliyetlerden de vebal altında, mesuliyet altında olurum. E bir de bunun düşünün, kazancını düşünün bir de. Peki değerlerime uygunsa İslam'ın öngördüğü kurallar çerçevesinde orada bir organizasyon var, bir faaliyet var ve bu faaliyetler, bu tür ticari organizasyon sonucunda elde edilen kazanç varsa o kazanç benim için helal olur. Aksi takdirde ne olmaz? Kazancım da helal olmaz. Onun için hangi şirketin e, hisse senedini aldığımızda ne yapmamız, aldı, alıp aldığımızı da incelememiz lazım. Kriterlerimize uyup uymadığını tetkik edip, tespit edip ona göre girişimde bulunmamız lazım.